Yapmış. Biz ihanetin çocuklarıyız.
Bu hikaye burada bitmeyecek. Sen o 20 yıldır söndüremediğin ateş yangın olacak, daha da büyüyecek ve herkesi yakacak.
Kırarım kafana ha bu sopayla.
Sen kırarsın da bizim elimiz armut mu toplayı?
Ha bu köprüden geçmeyeceksiniz.
Babanın köprüsü mü bu?
Biz yaptık.
Ben şimdi gösteririm onu. Abla fener var mı ya?
İki çift laf etmezsen vallahi yüreğime oturur. Fener var mı ya?
Al bak orada oturuyor iki ayaklı solungaçlı hain geç. İş dilenmeye gelmiş garibim.
Hey! Kış kurusu!
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.